Kemalizmi yahut tek parti dönemini eleştirenleri, yani post Kemalistleri eleştirmek, öbür taraftan o dönemi savunmak anlamına da gelebilir mi? Ahmet Kuyaş'ın kitap çıktıktan sonra, daha doğrusu makale çıktıktan sonraki şeyi, terminoloji üzerinden kurduğu bir cümle var yani. Sosyal bilimlerde iki post bir neo'ya eşittir diye.
Ne der?
Post post kemalizm dediğimiz şey neo kemalizm anlamına gelir mi? Yani bu pozisyon ne? Post post Kemalist ne demek? Çok akademik bir tabir bu.
Hı hı.
Belki bunu biraz daha dünyevileştirmek gerekiyor.
Tabii. Yani nasıl post Kemalistler Kemalizmi aşmak gerektiğini, artık o Kemalist anlatının çökmesi gerektiğini iddia ediyorsa ve öyle çıktıysa, biz de post Kemalist anlatının çökmesi gerektiğini, sorgulanması, ciddi bir şekilde eleştirilmesi ve aşılması gerektiğini söylüyoruz. Dolayısıyla amaç Kemalizme dönmek değil ya da işte tek parti dönemini bir çeşit asr-ı saadet dönemi olarak anlatmak, kurgulamak değil.
Ama neo kemalizm tam kemalizm değil zaten.
Yeni...
Yani Kemalizmin başka bir varyantıyla mı çıkıyorsunuz sahneye?
Tabii. Şimdi şöyle, post-post kemalizm de bir şemsiye kavram. Dolayısıyla bu şemsiyenin altına neo-Kemalistler de girebilir, sosyalistler de girebilir, sosyal demokratlar da girebilir, başka, başka görüşlerden insanlar da girebilir. O nedenle post-post kemalizm, neo-Kemalizm olmak zorunda değil. Ama ben neo-Kemalizmi öcü olarak görenlerden, yani adeta onun adının bile geçmesinin sıkıntılı olduğunu düşünenlerden değilim. Dolayısıyla ben kendim neo-Kemalist değilim. Ama neo-Kemalistler de pekala bu kavram altında kendilerine bir yer belki bulabilirler. Kendi pozisyonum ve özellikle hani bu projeyi İlker Hoca ile birlikte hani yürütürken ki hedeflerimden bir tanesi Cumhuriyet'in kazanımlarını önemli olduğunu anlatmaktı. Cumhuriyet'in kazanımlarını sahiplenmekti. Ama Cumhuriyet'in kazanımları olduğu için de tek parti döneminin her yaptığı politikayı savunmamaktı. Yani dolayısıyla yani örneğin mesela biraz önce tek parti dönemini ben otoriter bir rejim olarak gösterdim. Bu Kemalist anlatıdan farklı bir anlatı. Ama Kemalizmin Türkiye'deki otoriterleşmenin tek sorumlusu olduğunu iddia eden post-Kemalizmden de çok farklı bir anlatı. Bu yeni bir anlatı. Yani aslında bizim bu projeyle amaçladığımız şey Türkiye'de sosyal bilimler alanında yeni soruların sorulması, yeni konuların çalışılması, o konuların yeni metotlarla ve yeni argümanlarla çalışılması. Ama bunu yaparken o 100 senelik Cumhuriyet geçmişini ve bunun içinde tek parti dönemi de var, kazanımlarını göz ardı etmemek, ciddiye almayı sürdürmek, onun üstüne bir şey koymak.
Yine bu tartışmanın bir aslında devamı, bütünleyici parçası bizde hala tarihselleştirme ve tartışma tek parti dönemi üzerine.
Evet.
Ve doğru düzgün bir, yani elbette var 50'ler 60'lar üzerine çalışan, hani silme bomboş bir arazi demeyeyim ama yani erken döneme göre kıyaslandığında çok zayıf.
Evet. Ama görece oldu. Tabii tabii.
Birincisi bunun sebebi ne? İkincisi o dönemler nasıl okunmalı, nasıl tartışılmalı üzerine bir tavsiye, öneri pozisyonunuz var mı? Bunu hangi zeminlerde, yani mesela tarihçiler mi yapmalı, siyaset bilimciler mi yapmalı? Bu erken Cumhuriyet döneminin devamını nasıl tarihselleştirmeliyiz sorusu aslında bu biraz.
Bir kez kesinlikle 1950 sonrasının, özellikle de Soğuk Savaş döneminin Türkiye'de çok daha iyi bir şekilde ve daha yoğun bir şekilde tartışılması ve çalışılması gerekiyor. Bence sosyal bilimler anlamında ve sadece tarihçiler değil, siyaset bilimcilerin de bu tartışmaya dahil olarak belki ortak çalışmalar yaparak 1950 ile 2002 arasında ya da 1950 ile 1980 arasında Türkiye'de ne olduğunu okuması gerekiyor, çalışması gerekiyor. Bence bunun yapılmamasının temel nedenlerinden biri, bir daha yakın bir dönem olduğu için arşiv kaynakları yetersiz. Bazı yerlerde arşivler açılmamış bile.
İkincisi içine doğmuş <laughs> insanlar.
İkincisine içine doğmuş.
Yani 1950'de doğan, 47'de doğan, 68 kuşağı mensubu bir insan için zaten hayat çok partili rejimle ve Demokrat Parti ile sonrasıyla Adalet Partisi ile başlıyor.
Dolayısıyla belki hani kendi gördükleri olayları çalışmak istememiş olabilirler. Ama bence
Zor tarihselleşme. Bu bizim için de geçerli bu arada. Yani biz de bugün AK Parti'yi siyaset bilimci olarak değil de tarihçi olarak okumaya başladığımızda o Zeitgeist'ın içinde olduğumuz için zamanın ruhunda çok da makul sonuçlara ulaşamayabiliriz.
tabii bizim için de geçerli.
Biraz üstünden zaman geçmesi gerekiyor bazı şeyleri değerlendirmek için.
Kesinlikle ama bence çalışılmamasının bu saydığım nedenlerin ötesinde başka bir nedeni, belki daha önemli bir nedeni, tek parti dönemini incelerken post-Kemalist anlatı size bir analitik çerçeve sunuyor ve ona kolay destekleyici örnek bulmanız mümkün çünkü otoriter bir dönem.
Template'in içini dolduruyoruz diyorsun.
Template'in içini dolduruyorsunuz. Yani işte tek parti dönemini kötü gösterecek ne kadar olay varsa ki genelde işte azınlık politikaları, Kürtlere dönük takip edilen politikalar, isyanlar. Tek parti döneminin de mesela sağlık politikaları pek çalışılmıyor ya da takip ettiği ekonomi politikaları çok çalışılmıyor veya dış politikası doğru düzgün bir şekilde pek çalışılmıyor. Çalışılan şey Kürtlere ve gayrimüslim azınlıklara ne yapıldığı, o rejimin nasıl giderek da ya da popülerleşmiyor hani çalışıldığında.
Ya da popülerleşmiyor diyebiliriz belki.
Ama 1950 sonrasında bu konulara bakmaya başladığınız zaman çok daha nüanslı bir resim çıkıyor. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi 1950'ler sonunda ülkeyi demokratikleştirmek isteyen ana muhalefet partisi olarak öne çıktığı bir dönem geliyor. Ya da 1960'lar sonundan başlayarak Ortanın Solu Hareketi'yle birlikte kendi tarih öncesinde darbeye karşı duruyor.
Öncesinde darbeye karşı duruyor. <laughs>
12 Mart'ta da yani darbeye karşı duruyor. Ve tabii Ortanın Solu Hareketi Bülent Ecevit'in liderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi tarihine de eleştirel bir şekilde bakıyor.
Kendisini sola getiriyor.
İktidara geliyor, kendisini yeniliyor, partiyi dönüştürüyor ve sandıkta başarı kazanıyor 73 ve 77'de. Şimdi dolayısıyla post-Kemalist anlatıyı çürüten olaylar bunlar. O nedenle bir post-Kemalist'in kolay kolay ya da mesela o birçok ordu mensubunun, yani subayların, üst düzey subayların askeri yönetimler döneminde birçok sağ gruplarla ilişki içinde olduğunu, İslamcı grupları desteklediğini, o mücadelede Cumhuriyet Halk Partisi'nin hep seküler, sol, ilerlemeci pozisyonları muhafaza ederken 12 Mart ve 12 Eylül döneminde ordu üst kademesinin zaman zaman sağ partilerle de birlikte işbirliği yaparak ya da dini gruplarla veya ülkücü gruplarla işbirliği yaparak pekala devleti dönüştürmeye çalıştıklarını görüyoruz. Bunların hangisine bakarsanız bakın post-Kemalist anlatı çöküyor. Dolayısıyla ben hiç şaşırmıyorum post-Kemalist tarihçilerin veya siyaset bilimcilerin bu döneme pek bakmamalarını. Çünkü baktıkları an kendi anlatıları çökecek. Ha, orada neye bakıyorlar? 6-7 Eylül olayları.
Hı hı.
Yani yine gayrimüslimleri veya Kürt azınlığı etkileyen olaylara o da hep bir çatışma konusu üzerinden bakma.
Bir de tabii 27 Mayıs ve sonrasında işte katledilen bir başbakan hikayesi olduğu için o biraz 56, 57, 60 arasında yaşananları, yani bu çok kötü bir olay.
Başbakan var. Temize çekiyor. Tabii.
O yüzden hani ama bunları yapmış dediğinde asılması mı gerekiyordu? Hayır, biz 60 yokmuş gibi, yani retrospektif değil, geriye alarak 57, 58, 59'da ne olduğunu tartışamıyoruz.
İşte yine üçüncü pozisyonun eksikliği.
Çünkü anında sen o zaman orducu, darbeci. Ay, oraya gelmedik. <laughs> Yani biraz erkenden saymak lazım.
Yani dolayısıyla Türkiye siyasetini anlamak için iyi bilmemiz gereken aktörlerin, yani bunun içinde merkez sağ geleneği var, İslamcı hareket var, daha da önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi var veya ordu var, sol hareketler var.
Sol hareket, yani 65'te tiplilerin çıkışı bayağı da ses getiren bir mesele.
Çıkışı
Yani sayı olarak düşükler. 15 tane milletvekilinden bahsediyoruz ama evet.
ama çok etkili bir ya şimdi bu hareketlerin hiçbirisinin homojen olmadığını gösteren farklı dönemlerde hem dönemin koşulları hem Türkiye'nin içine düştüğü durum hem de dünya siyaseti ve ekonomisindeki gelişmeler ışığında pozisyon değiştirdiğini, kadroların değiştirdiğini, dönüştüğünü, programını değiştirdiğini inceleyen çalışmalara ihtiyacımız var. Yani nasıl bu yayının başında tek bir Kemalizm yok dedik. Yani tek parti döneminde çıkan ama doktrin hale gelmemiş bir Bir düşünce programı var. Bir politik program var ama özellikle 1950 sonrasında o daha çetrefil bir hale geliyor. Farklı yönlere gidiyor. Farklı gruplar tarafından kullanılıyor ve dönüştürülüyor. Oradan daha köycü bir kemalizm çıkıyor, sol bir kemalizm çıkıyor, daha devrimci bir kemalizm, sağ kemalizm, işte yeşil kemalizm. Nasıl öyle bir şey çıkıyor? Tek bir kemalizm yoksa tek bir CHP de yok. CHP'nin farklı dönemlerinde farklı programları olan bir parti bu.
Burada ben kendimi tartışmanın dışına atarak güncelle ilgili soru sorayım. Çünkü az önce söylediğin tek bir CHP yok. Kemalizm tartışması aslında Kemalizm ve CHP'yi eşleştirerek bu süreci okuyorsun.
İşte.
CHP dışında alternatif bir sosyal demokrat hareket, belki daha sol sosyalist bir hareket, Türkiye solundan bahsediyorum. Güçlenebilir mi? Bir bu. İkincisi, ihtiyaç var mı buna? Yoksa bazılarını, yani CHP 100 yıllık parti, bundan bir şey olmaz. Sosyal Demokrat Parti'ye de evrilmesi çok zor. Ki bu da o anlatının bir parçasıydı yani.
Hı.
CHP'den Sosyal Demokrat Parti çıkaramazsınız.
CHP müze olsun. CHP'yi müze yapın. Bu çok popüler bir post-Kemalist slogandı.
Evet, evet. Bu benim müdahil olabileceğim ve fikir evet, beyan edeceğim bir tartışma değil ama güncelle ilgili düzenli yayın yaptığın ve takip ettiğin için bu en azından tartışma bağlamında CHP'nin pozisyonu ve alternatifleri nasıl okuyorsun?
CHP müze yapalım diyenler kendisi müze oldu. Yani CHP'nin pozisyonu son 20 sene içinde de çok değişti. İşte Deniz Baykal'ın CHP'sinden Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'sine partide kadrolar büyük oranda değişti. Takip edilen söylem ve benimsenen program çok değişti. Hatta o kadar değişti ki bence özellikle 2020'ler Kılıçdaroğlu CHP'si bir çeşit post-Kemalist program takip ediyordu. Yani sürekli seçmenlerden özür dileyen, sürekli kendi tarihine eleştirel bakan, sürekli seçmenlere gitmediğini anlatan, muhafazakarların desteğini almak için ciddi bir oy oranına bile sahip olmayan yeni CHP, adı yeni CHP oldu.
Yeni CHP adı değil mi? <laughs>
Farklı logolar zaman zaman kullandı ve tabii aslında meşruiyetini kaybetmiş ne kadar muhafazakar siyasetçi varsa onlarla ortaklık kurarak hareket etmeye çalışan bir CHP vardı.
Aslında bilseler post CHP diyebilirlermiş. <laughs> Yeni CHP yerine.
Tabii post, yani yeni CHP yerine post CHP yani.
<laughs>
Ama günümüz CHP'si oradan daha farklı bir yere savruldu. Bence 2019 yerel seçiminden çıkan siyasi figürler, CHP'de siyaset yapan, hatta belediye başkanı olan bazı figürleri belki post post Kemalist olarak bile görmek mümkün. Çünkü o eski geleneksel CHP algısına sahip değiller. Ama CHP'ye Kemal Kılıçdaroğlu ve post Kemalistlerin baktığı gibi de bakmıyorlar. Sürekli utanan, özür dileyen, geri adım atan, bir şeyleri değiştirmeye çalışan. Onun yerine yeni şeyler söylüyorlar. Dolayısıyla ben CHP'nin zaten yaşayan bir parti olarak, bu arada dünya siyasetinin en uzun soluklu partilerinden birinden bahsediyoruz. Yani gelişmekte olan dünyada CHP'den daha eski çok az sayıda parti var. Batı ülkelerinde bile hani tek tük, evet orada işte Demokrat Parti, Cumhuriyetçi Parti falan Amerika'dan ya da İşçi Partisi Söylenebilir ama şimdi bu kadar köklü, uzun süredir devam eden bir partinin zaten çökmesi çok zor olur. Ama onu çökertmeye çalışmak aslında onu bence dönüştürmeye çalışmaktan daha kötü bir tercih olur. Yani dolayısıyla bence CHP'nin dönüşmeye, değişmeye devam etmesi ve bunun üstünden Türkiye'de bir demokratikleşme mücadelesi vermesi bence kıymetli. CHP alternatif bir sosyal demokrat hareket çok denendi ve bir türlü çıkmadı. Yani nasıl son 20 senedir bir grup aydın ve gazeteci merkez sağ bir partinin çıkıp AKP'den oy çalarak iktidarı değiştirmesini bekliyorsa, soldan ya da sosyalistler arasından çok insan çok uzun süredir CHP alternatif onun oyunu çalacak bir sol parti bekliyor.
SHP kapandığından beri.
SHP kapandığından beri, ama SHP'nin kendisinde de ciddi bir CHP tabanı vardı.
<laughs> Doğru.
Yani SHP'de Kemalizme mesafeli duran siyasetçiler vardı, aydınlar, entelektüeller vardı ama çok güçlü bir Kemalist, o eski CHP damarı da vardı.
Tabii tabii.
O melez yapı tutmadı. Yoksa o tamamen alternatif bir parti değildi. CHP'nin tamamen karşısına çıkan bir sol harekete ben çok bir başarı şansı görmüyorum. İki gruptan birini başarıyla içine alması gerekirdi. Bunlardan bir tanesi dar gelirli, işte mavi yaka işçi veya taşeron işçi ama aynı zamanda muhafazakar. Muhafazakar olduğu için AKP'ye oy veren seçmenleri sosyoekonomik bir program üzerinden yanına çekip yani muhafazakarların da çok rahatlıkla destek verebildiği bir sol parti olması gerekirdi. Ben Cumhuriyet tarihinde bunun örneğini hatırlamıyorum. Ve İslamcı hareket onun önünü zaten çok güçlü bir şekilde kesti. Bir türlü çıkamıyor. İşte ne oldu? TİP'in Genel Başkanı Erkan Baş Gebze'den ortak aday olarak girdi. Yani DEM Parti de CHP de destekledi. Ben baktım 2024 yerel seçiminde Erkan Baş'ın aldığı oy oranı CHP'li adayın 2019'da aldığı oy oranından daha düşük. Tutmuyor. Yani bu proje tutacaksa Gebze'de Erkan Baş'ın kazanması gerekirdi. Kazanamıyor. İkinci alternatif Kürt seçmenleri yanına çekerek bir şey yapmak. Onu hatırlayacaksındır. 2007'de işte bu bağımsız milletvekilleri Ufuk Uras, Baskın Oran, işte onları liberal sol bir tayfa, Kürtlerin de desteği.
Her bölgeden, İstanbul'da birer bölgeden aday çıkar.
Yani ana o siyasetçilerin tabanı Kürt seçmenlerdi çünkü Kürt siyasi, yani o dönemin Kürt siyasi partisi %10 barajını aşamayacağı için en azından bağımsızlar üzerinden meclise gireyim diye Kürtlerin yoğun yaşadığı, evet,
Ha, 2007. Evet evet. Parti olarak girmeyip şey olarak ben şeyi karıştırdım. Öyle hani sol şeyler de vardı.
yok ÖDP değil.
Evet.
2007 o bağımsızdı.
35 tane milletvekili çıkarmışlardı.
Çıkardılar. İşte Ufuk Uras falan da milletvekili oldu.
Evet.
Ufuk Uras'ın nereye savrulduğunu biliyoruz. Sonrasındaki daha sosyalist hareketler de Kürt siyasi hareketiyle bu işbirliğini işte en son seçimde bir ittifak noktasına da götürdüler. Ama orada da bir türlü Kürt seçmenlerin yanına Onlar kadar kalabalık, onlar kadar güçlü bir Türk seçmen, bir Türk sol seçmen grubu getiremiyorlar. Yani orada işte TİP'in temsil ettiği %1,5-2, o da yine CHP'li ailelerin çocukları 30 yaşına geldikten sonra yine CHP'ye dönecekler. Şimdi çok heyecanlı dönemlerinde TİP'e oy veriyorlar. <laughs> TİP'in kendisinin 2023 seçiminden beri ne kadar sessiz kaldığını, kendi iç sorunlarını çözemediğini, alternatif bir anlatı üretemediğini, bu kadar ağır ekonomik krizden geçen bir ülkede sosyalist bir alternatif ortaya koyamadığını ve yani ekseriyetle hani sendikalardan destek almak yerine değil mi, TİP'in en başarılı olduğu mahalle yanlış hatırlamıyorsam Moda. Yani Moda seçmeninin orada da Moda'daki genç seçmenlerin desteğini alarak iktidara yürümek mümkün değil.
Doğru.
O projeyi de başarıya taşıyamadılar. Yani onu çok bariz bir şekilde görüyoruz. Şimdi bu ikisi olmayacaksa CHP alternatif bir sol hareketin ben kitleselleşebileceğini düşünmüyorum. CHP'nin boş bıraktığı bazı alanları nasıl olsa da küçük bir parti oldukları için rahat, sert bir söylemle doldurabilirler. Yani işte CHP niye Diyanet'in kapatılmasını savunmuyor, laiklik politikasına ihanet ediyor diye siz bağırıp %1 oy alabilirsiniz. Ama o kadar oy alabilirsiniz. Onun ötesine geçemezsiniz. Gidip Gebze'de muhafazakar işçilere Diyanet'in kapatılmasına dönük bir oy verdirtebiliyorsanız o zaman buyurun kurun alternatif sol partinizi. Ben öyle bir şeyin çıkacağını kısa vadede düşünmüyorum. Bence asıl konuşmamız gereken bu yükselen ve giderek otoriterleşen sağ popülist dalganın karşısında merkez ve sol çevreler birlikte bir ittifak kurarak, birlikte hareket ederek nasıl bir alternatif anlatı kuracaklar? Bunun içinde bir demokratikleşme boyutu olacak.
Hı hı.
Onu zaten görüyoruz. 2023'te de Altılı Masa'nın programında o vardı. Ama bu işin ekonomik ayağı ne olacak? Belediyelerde belediye hizmetleri üstünden yerel ölçekte bir düşünsel arka plan olmadan pratik üzerinden bir şey yapıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Ama örneğin ne CHP ne diğer sol partiler bunun ekonomi programının ne olacağını, iktidara gelindiğinde nasıl sosyal yardımın yürütüleceğini, eğitim politikasının nasıl değişeceğini, ekonomi politikasının nasıl değişeceğini henüz ortaya koyamadılar. Bence ona kafa yormak gerekiyor. CHP alternatif bir şey çıkar mı çıkmaz mı? Onu zaman gösterir. Ben buna olumsuz cevap veriyorum. Sanmıyorum çıkacağını. Ama bence bu söylediğim şeyin yapılması daha elzem.
Peki. Sen konuşurken aklıma geldi, son bir soruyla kapatalım. Yine biraz güncelle alakalı yani. Kemalizm, post kemalizm, post post kemalizmin Kemali. Mustafa Kemal Atatürk figürü ve kültü.
Kültür tabii tabii.
Lider kültü yani. İşte 100 yıllık süreçte defalarca farklı şekillerde kullanılan, referans verilen ve 28 Şubat sürecinde iyice karikatürize olan, her yere büst dikilmesiyle insanlara Post Kemalist anlatıya da bu anlamda şey veren, yakıt veren diyeyim. Ama Atatürk CHP üst üste bindirilirken artık bu biraz ayrışmaya da başlıyor.
Evet.
Atatürk figürü, kültü biraz daha bağımsızlaşıyor gibi bir durum var.
Tabii.
Farklı kesimler tarafından, ki bunun içine muhafazakarlar, hatta İslamcıların bir kısmı dahil. Bu kültün dönüşümünü nasıl buluyorsun? Yani bir kurucu babaya dönüşüyor mu? Bir taraftan hala tabii saldırılar da oluyor ama o trolleri kastetmiyorum yani. Hani 28 Şubat post Kemalist anlatının CHP tek partinin bütünleyeni bir Mustafa Kemal Atatürk portresinden artık başka bir yere evrildi ve bu organik bir şekilde oldu gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Muhalefetin, geniş tabanlı muhalefetten bahsediyorum, partilerden bahsediyorum. Yani kitlesel olarak onu bir araçsallaştırma mı doğru kelime? Hani muhalefet aracı haline dönüşümü belki söz konusu.
Bir bayraktarlığını adeta yapan.
Bayraktarlığı. Bunu nasıl okuyorsun? Atatürk kültünün lider olarak hala bu kadar, ya geçen sene, bir sene geçmedi üstten, Fener Galatasaray maçında yaşananlar işte Arabistan'da çok güncel. Bu evet.
Ki birçok maçta aslında o görüntüler yaşanıyor.
Nereye oturuyor Mustafa Kemal Atatürk? Yani tarihsel boyutunu kastetmiyorum. O iş bizde. <laughs> Tarih tarihçilerde.
Tabii tabii.
Güncelde nereye oturuyor?
Yani tabii AKP iktidara gelmeden önce Cumhuriyet'in kazanımlarından nemalanıp pekala Cumhuriyet'in devrimlerinin yapılış şeklini eleştirmek ve bunun bir olumsuz sonucunu yaşamamak mümkündü. Yani siz Medeni Kanunu halk oyuyla Türkiye'ye gelmediği için eleştirip ama aynı zamanda Medeni Kanun'un bütün size sağladığı hakları kullanabiliyordunuz. Ama ne zaman ki AKP iktidara geldi, giderek daha muhafazakar, sert, otoriter bir çizgiye savruldu ve o Cumhuriyet kazanımlarının çoğunun içini boşaltmaya, onları geri çevirmeye başladı. Artık o eleştiriyi yapıp Cumhuriyet'in kazanımlarından nemalanmak mümkün olmuyor. O nedenle benim gördüğüm aslında o tek parti döneminde toplumsal kalkınma, ulus devlet inşa etme ve laik bir toplum yaratma politikalarının olumlu sonuçlarını benimseyen herkes Mustafa Kemal'i şu an sahiplenmeye başladı. Yani ve bu açıdan Mustafa Kemal'in 100 sene önce bir devlet, bir rejim kurmuş liderler arasında bu derece toplumsal meşruiyete ve desteğe sahip lider olması bence başlı başına çalışılması gereken bir konu. Ondan daha popüler bir tarihsel figür çıkar mı bilmiyorum. Yani o hani heykelleri dikilmişti. Heykelleri dikilen birçok otoriter liderin son 30-40 senede devrildiğini gördük. Mustafa Kemal'in heykel sayısı belki ileride artmaya devam edecek ya da en azından muhafaza edilecek. Yani benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de koyu Kürt milliyetçileri ve koyu İslamcılar dışında herkesin 3 aşağı 5 yukarı olumlu hislere sahip olduğu bir lider. Yani o bence önemli. Ve bu yönüyle biraz önce söylediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi tabanının çok ötesine çıkan, İşte İYİ Parti, seküler milliyetçiler, hatta MHP ve AKP tabanından da birçok seçmenin arkasında toplanabildiği bir lider. Kemalizm değil ya da Mustafa Kemal Atatürk'ün takip ettiği her politika değil ama onun tarihsel şahsiyeti. Ben bunu kıymetli buluyorum, önemli buluyorum. Hani eğer Cumhuriyet kazanımlarını elimizde tutacak, muhafaza edecek ve onun ötesine geçeceksek Mustafa Kemal'in tukaka edilmemesi bence önemli. Ama onunla sınırlı kalmamak, onu bir kişi kültüne çekmemek de önemli. Muhalif seçmenler açısından tabii Mustafa Kemal'i savunmak şu otoriter rejimde sekülerliğe sarılmanın bir sembolü haline geldi. Ve pek maliyet ödemeden yapabileceğiniz, yani takip edebileceğiniz bir sembol haline geldi. Yani çünkü politik bir figür ama o kadar kabul ediliyor ki kurucu lider olduğu için.
Kurucu ülkenin gazi diyor İslamcılar daha çok. Hani onların da çok fazla söz söylemeyi tercih etmedikleri en azından.
Tabii çünkü Osmanlı son dönemi, erken Cumhuriyet dönemine baktığınız zaman nereye odaklanırsanız oradan Mustafa Kemal çıkıyor.
Öyle düşünseler dahi.
Yani ülkenin kurulması açısından Çanakkale Savaşı'na bakıyorsunuz, Mustafa Kemal var. Kurtuluş Savaşı'na bakıyorsunuz, Mustafa Kemal var. Medeni Kanun diyorsunuz, Mustafa Kemal var. Çoğumuzun kullandığı birçok devlet kurumu ilk çıkışı Mustafa Kemal ya da o periyot. Dolayısıyla her anlatının içine, değil mi, kadın haklarından bağımsız dış politikaya, bu iktidarın şimdi çok takip etmeye çalıştığı ulusal savunma sanayine, oradan Çanakkale Savaşı'na kadar her şeyde Mustafa Kemal çıkıyor. Silemiyorlar. Yani iktidar açısından da bence böyle bir sıkıntı var. O nedenle Mustafa Kemal'in daha muhafazakar devlet projesi olarak onu gösteren alternatif bir anlatı.
Anladım.
Nasıl 12 Eylül'ün Atatürkçülüğü Osmanlı Paşası'ydı.
Osmanlı Paşası'ydı. Zaten muhafazakardı.
Devlet operasyonu olarak 19 Mayıs'a gitti.
Onlar evet devlet tabii.
Nasıl 12 Eylül Atatürkçülük üzerinden bunu yaptı? Günümüzün iktidarının içindeki bazı gruplar ve onun tabii devletperver, muhafazakar, daha tutucu devlet projesi olan bir Mustafa Kemal.
Muhafazakar bir Atatürk yaratmaya, anlatı kurmaya.
Yani devrimci ve seküler taraflarını tamamen temizleyen, ortadan yani onları ayıran Mustafa Kemal'den bir yeni bir anlatı.
Devletin içinden çıkmış bir Osmanlı Paşası diğerleriyle birlikte doğru.
Evet. Ama uzun vadede belki şöyle bir şey çıkacak. Yani hani bunu hani şimdiden görmemiz zor ama yani nasıl Fransız İhtilali sonrası birçok devrim tepede inme şekilde geldi. Ve sonrasında o devrimler belki işte 18. yüzyılın sonundan 1940'lara kadar bir türlü tam aşılamayan bir çatışma. Yani işte okulla kilisenin, sol hareketle sağ hareketin, işte 1900'lerin başında Dreyfus davası, 1940'larda Vichy Fransa'sı. Ama İkinci Dünya Savaşı sonrası o sol sağ farkı devam etmekle birlikte Cumhuriyet değerleri benimsendi ve artık bugün Le Pen bile Cumhuriyet savunusu ve Fransız ihtilalini olumlayan bir yerden Uç sağ politikalarına meşruiyet arıyor. Belki 40 sene sonra Türkiye'de de böyle bir noktaya geleceğiz.
Evet, belki süreç uzadıkça geriye, yani olayların geçtiği dönemle güncel arasındaki makas açıldıkça geriye biraz daha serin kanlı bakmak.
Serin kanlı bakma, yani özellikle hani ya ben bunun Kemalistler açısından da gerçekleşeceğini umuyorum. Yani siyasal İslam'ın iktidarı kaybettiği bir noktada artık laikliği daha serin kanlı bir şekilde inceleyebileceğiz. Tek parti dönemini daha serin kanlı bir şekilde inceleyebileceğiz. Mustafa Kemal tarihsel bir figür olarak hak ettiği yere bulacak ama kişi kültü biraz aşılmaya başlanacak. Ben birçok muhafazakarın da aslında laiklik politikası ne kadar önemli olduğunu görmeye başladıklarını düşünüyorum. Birçok post Kemalistin bunu belki kamuoyunda söylemeseler de Cumhuriyet kazanımlarının ne kadar önemli olduğunu görmeye başladıklarını düşünüyorum.
Sağ olsun mevcut hükümet döve döve <laughs> var ya öyle bir laf.
Tabii yani ben geçen bir sunumumda bunu söyledim.
<laughs>
Yani Medeni Kanun halk oyuyla gelmedi. Peki siz Medeni Kanun'dan memnun değil misiniz? Medeni Kanun'un elinizden alınmasına razı mısınız? Hayır değiller. Şimdi o zaman yani AKP gelene kadar 80 sene bu ülkenin Medeni Kanun'la yönetilmesinin bize sağladığı olumlu tarafları da hatırlayıp bir hani hayır duası en azından edelim.
Kurdukları ya parasız laik eğitimin de aslında gayet sağlıklı işlediğini nispeten yakın döneme kadar.
Tabii. Tabii yani hani bütün o
Ya belli bir endoktrinasyon oluyor tabii ki, yani hani devlet ideolojisini, ama o zaten ulus devletten ne bekliyorsun?
ama ulus devletten gelen bir şey.
Evet, evet.
Yani mesela benim post Kemalistlerde eleştirdiğim noktalardan bir tanesi de bu.
Onu aynen.
Genel bir yapı söküm anlatımı yapmadılar. Yani ulus devlet kötüdür ya da milliyetçilik kötüdür diye bir anlatı yapmadılar. Kemalist milliyetçilik ve Türkiye Cumhuriyeti. Ama yani orada da takip edilen politikaların benzerlerini biz o dönem birçok ülkede farklılıklarla birlikte hani görüyoruz. Onu yapmamaları bence zaten burada sorun. Yavaş yavaş o yapılmaya bence başlandı. O kıymetli.
Hikayenin sonu geleceğe dair umutlu bir projeksiyonla kapatıyoruz öyleyse. Genel olarak süreç geçtikçe toplumun fevriliğinin, her kanadın, her kesiminin azalacağı, biraz daha tartışma zemininin makul şekilde birbirine yakınsayacağını umuyoruz.
Ve tabii Cumhuriyet kazanımlarının artık toplum tarafından sahiplenildiği ve o mücadeleyi vatandaşların kendisinin yaptığı bir döneme giriyoruz.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben gariban bir erken modern tarihçisi olarak, yakın döneme ilgisi olan bir tarihçi olarak faydalandım siyaset bilimcilerin tartışmalarını derinlemesine dinlemekten.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Çok keyifli bir
Meraklı arkadaşlar için kitabı içinde pek çok alt bölüm ve disiplinden makalelerin bulunduğu kitabı tekrar tanıtayım. Post Post Kemalizm. Belki ileride tekrar
zevkle.
daha geniş çerçevede, belki başka başlıklar altında bir araya gelmek üzere. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.